Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bir önceki videomuzda gusül abdesti ile alakalıydı. Bu ikinci bölümü gusül abdestinin. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Nisa suresi 43. ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu la tekrabus salate ve entum sükara hatta ila ahiri ayet. Rabbimiz buyuruyor, ey iman edenler, siz sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüp iken de yolcu olan müstesna gusül edinceye kadar namaza yaklaşmayın. Eğer hasta olur veya yolculuk halinde bulunursanız yahut sizden biriniz ayak yolundan gelirse ya da kadınlara dokunup da bu durumlarda su bulamamışsanız o zaman temiz bir toprağa yönelin, ne yapın? Teyemmüm edin. Yüzlerinize ve ellerinize sürün. Şüphesiz Allah çok affedici ve bağışlayıcıdır. Burada değerli kardeşlerim, bir Müslüman cünüp olduğu zaman normal abdest alması gerekiyor. Su bulamadı veya su var ama içecek kadar var. Veya pis su var, içse hasta olacak. Bununla alakalı temiz bir toprağa ellerimizi vuruyoruz bir kere. Böyle yapıyoruz yüzümüze. Bu bir. Bir daha vurduk, şöyle yaptık. Bir kolumuzu, iki bu kolumuzu. Evet. Bu da nedir değerli kardeşlerim? Guslün farzı üçtür. İkincisinde nedir? Üçüncüsü de niyet etmektir değerli kardeşlerim. Hadis-i şerifte buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan naklettiğine göre Hazreti Peygamber aleyhisselam cünüplükten dolayı gusledeceğinde önce ellerini yıkayarak başlardı. Sonra namaz için abdest alır gibi abdest alır. Sonra parmaklarını suya daldırır ve onlarla saçlarının diplerini ovalardı. Sonra iki eliyle başı üzerine 3 avuç su dökerdi. En sonunda da suyu bütün bedeni üzerinden akıtırdı. Bu da gusül abdestinin alınışının sünnet şekli değerli kardeşlerim. Şimdi o zaman sünnete uygun gusül abdesti nasıl alınır? Cünüp, yani gusül, cünüp, hayız ve nifas gibi hükmü kirlilik hallerinden kurtulmak için yapılması gereken dini temizlik demektir. Kur'an-ı Kerim'de eğer cünüp iseniz iyice temizlenin, yıkanın buyurulmaktadır. Hz. Peygamber aleyhisselam sünnetinde de ihtilam olma veya cinsel ilişki sonucu cünüplük halinde veya hayız ve nifas sonrasında gusletmek emredilmiştir. Gusül abdesti ağza su alıp boğaza kadar çalkalamak, buruna su çekmek ve bütün vücudu hiç kuru yer bırakmayacak şekilde yıkamak suretiyle yapılır. Burada sayılan işlemler Hanefilere göre guslün farzlarıdır. Hanefilere göre. Birinin eksik bırakılması halinde gusül geçersiz olur. Guslün bu farzlarından başka bir de sünnetleri vardır. Sünnetleri de yerine getirilerek gusül şöyle yapılır. Gusletmek isteyen kimse niyet ederek besmele çeker, ellerini yıkar, vücudunda bir necaset, maddi kirlilik varsa onu temizler, avret yerlerini yıkar, sonra sağ eli ile 3 defa ağzına su vererek iyice çalkalar ağzını. Daha sonra 3 defa burnuna su çekerek temizler ve namaz abdesti gibi abdestini tamamlar. Sonra da vücudunun her tarafını iyice yıkar, ovalayarak.
Guslettiği yerde su birikiyorsa son olarak ayaklarını yıkayıp guslünü tamamlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. İnşallah yarın akşam kandil gecesi, yarın akşam yatsı namazından önce saat 8'de camimizde çoluk çocuk davetlisiniz. Sohbete bekliyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.